Teknolojinin gelişmesiyle maalesef bilgi kirliliği çok fazla olmaya başladı. Bu her alanda var. Bunlardan bir tanesi de diyet konusu. Maalesef medyada, internette, her yerde artık herkes bu konu hakkında bir şeyler söyleyebiliyor. Sonuçta da sağlıksız bir beslenme ve sağlıksız bir toplum ortaya çıkıyor. Bir zamanlar Greyfurt diyeti vardı, bir zamanlar Hollywood'un 48 saatlik beslenme programı vardı ya da birçok bu program vardı bu şekilde. Şu an günümüzde yüksek protein alınan programlar revaçta. Yüksek protein alınan programlar sonucunda kişiler genellikle çok hızlı kilo veriyorlar. Yaklaşık ayda 10 kilo kadar veren kişiler bile gözlemleyebiliyoruz. Fakat bunun yağ kaybı değil, kas ve su kütlesi kaybı olduğunun farkında değil çoğu. Sonrasında bana mutlaka başvuran kişiler olabiliyor. Bu kişilerde de gözlemlediğimiz metabolizmanın çok bozulmuş halde gelmeleri ve kas kaybı olduğu için metabolizmaları çok yavaşlıyor maalesef. Ayrıca böbrek harabiyeti oluşabiliyor, gut hastalığı dediğimiz kemik eklem rahatsızlıkları oluşabiliyor. Bu kişilerde sonrasında metabolizmayı normale sokmak çok daha zaman alıcı şeyler. Bu nedenle kesinlikle diyetinizi diyetisyenden ve size uygun bir diyeti alın. Yaşam biçiminiz haline getirin bu programı. Kısıtlayıcı diyetlerden her zaman uzak durun. Bunu ben hastalarıma da söylüyorum. Kısıtlayıcı programları hayatınıza çok sokmayın. Sonuçta bu sizin yaşam tarzınız haline gelecek ve diyeti bıraktıktan sonra aslında diyeti bırakmamak gerekiyor. Yani onu yaşam tarzı haline getirmek gerekiyor. Kısa sürede verilen kilolardan, kısa sürede verilen çok fazla kilolardan uzak durun bu tarz programlardan.